Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar soru cevap videosu çekeceğim. Yani siz hiç yorum atmadığınız için de arkadaşlar ben kendim söyleyeceğim. Kendim soracağım ve kendim cevaplayacağım. Arkadaşlar boyum yani 7 yaşındayım. 7 yaşındayım arkadaşlar. Yani başka arkadaşlar ben evimin olduğu apartman değil arkadaşlar. Bir bina. Arkadaşlar bir binayla oturuyorum arkadaşlar. Bir binada oturuyorum. Apartmanda oturmuyorum. Binada oturuyorum. Yani oyun videosu çekebilirsem çekeceğim. Ama öyle bir kayıt alamıyorum. Yani şurada bir tane kayıt var ama o fotoğraf çekme arkadaşlar. Başka param var mı diyenler var arkadaşlar. Bu sahte. Şurada var arkadaşlar. Daha doğrusu diyenler yok da ben kendim diyorum. Şöyle. Ters güldük. Yakınlaştırayım. O yakınlaşmıyor. Arkadaşlar nerede oturduğumu söyleyeyim. Kayaşehir'de oturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.